Selam gençler, Kimya Adası'nız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar, on günde kimyaya temel atma garanti kampındayız. Çalışmalarımızı yürütüyoruz ve bugün ikinci günümüzde atomun yapısıyla alakalı olan ilk dersimize ne yaptık? Hocan anlatsın kısmında kimyayı şöyle bir anlattık. O bölümleri şöyle güzel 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 çözdük. Şimdi onları anlatırken ben sana ne yapmıştım? Şimdi sıra sendeler ödevdi. O ödevleri yaptıysan şimdi kontrol etme zamanı. Yapmadıysan da benle beraber şimdi sen de yazıyorsun ki daha iyi anlayalım. Bilmediklerimizi öğrenelim, bildiklerimizi de pekiştirelim. O zaman ne yapıyoruz? Haydi bakalım dersimize başlıyoruz. Atom modelleriyle başlamıştık ve birinci bölümde de Dalton atom modeliyle başlamıştık biliyorsun ki. Örneği yaptık ve şimdi sıra sendeyle başlıyoruz dersimize. Şimdi diyor ki iki farklı elementin oluşturduğu bileşikte elementlerin birleşme oranı sabit midir? Evet, evet çok çok önemli. Mesela burada karbondioksit bileşiğine baktığımız zaman bak ne vardır? Bir tane karbon atomuna karşılık iki tane oksijen atomu bir araya gelmişler. Ki biz bunlara aslında ne diyoruz biliyor musunuz? Sabit oranlar kanunu diyoruz. Bakın sabit oranlar kanunu. Bunu bulan kişi Proust. Evet, Proust diye bir bilim adamı var. O bulmuştu. Daha öncesinde de kütlenin korunumu kanunu vardı. Bak onu da yazayım isterseniz. Kütlenin korunumu kanunu vardı. Kütlenin korunumu kanunu da bulan kişi kimdir biliyor musunuz? O da kimyanın babası olan Lavoisier'dir. Lavoisier'i de ben buraya yazayım. İşte Lavoisier'i de yazdıktan sonra şimdi Dalton modeline baktığımız zaman aslında Dalton hem Proust'un sabit oranlar kanununu hem de kütlenin korunumu kanununu zaten destekleyen bir e, modeldir bu. Zaten Dalton'da kendine ait bir kuralı, bir kanunu var. O da katlı oranlar yasası. Şimdi bak bunların ben isimlerini veriyorum şu anda. Hiç böyle endişelenmene gerek yok. Aslında hani Dalton katlı oranlar kanunu belirlerken hem sabit oranlar kanunu hem de kütlenin korunumunu belirlemiş ve onu kullanmış. O yüzden aslında Dalton hem böyle kimyasal maddeler tepkimeye girerken kütleleri korunur der, hem de elementler bir araya gelirken belli bir sabit oranla bileşikler oluşturur der. Hem de şunu diyor aslında, katlı oranlar kanunu da açıklayayım madem. İki tane farklı element birden fazla bileşik oluşturabilirler. O zaman o oluşan bileşiklerden elementlerden birinin kütlesini sabit tutarak diğerleri arasında bir oran var. Ona da biz katlı oranlar kanunu diyoruz. Neyse hiç böyle endişelenmene gerek yok. Ben bu üç kanunu da sana zaten anlatacağım. Ama sonuç olarak evet bir oran var mı? E tabii ki var. Bunu da ben burada belirtmek istiyorum. Hadi bakalım diğerine geçelim. Diyor ki Dalton atom modeline göre karbon ve oksijen gibi iki farklı element büyüklük, kütle, şekil bakımından aynı mıdır? Hayır, tabii ki bunlar farklıdır değil mi? Dalton demişti ki elementlerin atomları birbirlerinden farklı farklıdır. Büyüklük olarak e, işte baktığımız zaman kütle olarak, şekil olarak farklıdır demişti. O yüzden bunu bu şekilde, hatta ne demiştim işte bak mesela bu karbon atomu diyelim. Bu mesela hidrojen atomu. Mesela bu mesela işte kükürt atomu gibi, mesela bunları böyle söyleyebiliriz. Farklı büyüklüklerde falan, farklı kütlelerde atomlarımız elimizde mevcuttur. Dalton bunu bu şekilde söylemişti. Devam edelim bakalım. Günümüzden Dalton atom teorisine baktığımız zaman yukarıdakilerin hangisiyle çelişmektedir demiş. Hemen bakalım isterseniz. Diyor ki atomun büyük kısmı boşlukludur. Evet. Atomun büyük kısmına baktığımız zaman boşluklu mu? Hayır. Şimdi şöyle bir şey. Dalton'a göre atom zaten neydi? Dalton'a göre içi dolu atom küreydi. Dolayısıyla şu an mesela baktığımız zaman evet bu ifade tabii ki Dalton kanununa göre çelişmektedir. Yani şu anda zaten atomun biz boşluklu yapıya sahip olduğunu biliyoruz. Dalton da atomların içi dolu e, berk küreler olduğunu söylemişti. O yüzden biz burada tabii ki biri alacağız. Devam edelim. Bir elementin bütün atomları aynı değildir. Evet doğru. Zaten bu Dalton'a göre aynıydı. Yani mesela Dalton izotop kavramını bilmiyordu. Ama biz mesela ne demiştik? Hidrojen mesela doğada bire bir yani sıfır nötronlu olan hidrojen var. Bir de ne var mesela? Döteryum var. bire bir. Bir tane protonu var, bir de e, nötronu var. Toplam kütle iki olmuş oluyor. Bak bunlar izotop. Aslında hani hidrojen de döteryum da aslında aynı elemente ait atomlar gibi. Ama baktığımız zaman birinde nötron yok, diğerinde nötron var. O yüzden kütleleri farklı gelmiş. İşte evet doğru. Bir elementin bütün atomları aynı değildir ama Dalton bunu aynı olarak kabul etmişti. Çünkü izotop kavramını bilmiyordu. O yüzden biz buraya ikiyi de yazacağız. Doğru gelir. Devam ediyorum. Atomun yapısında daha küçük tanecikler vardır. Evet biliyoruz. Protonlar, nötronlar, elektronlar vardır. Ama Dalton'a göre öyle bir parçacıklar yoktu. Dalton sadece atomun en küçük yapı taşı olduğunu biliyordu maddenin. Ama atomun altı parçacıklardan bahsetmemişti. O yüzden evet bu da aslında baktığımız zaman Dalton'un modeliyle çelişir. O yüzden burada üç tane ifadeyi de biz alacağız. Evet şimdi sıra sende ikiye geçeceğim. Thomson'ı anlatmıştım çünkü hoca anlatsın kısmında. Bakalım şimdi Thomson'la ilgili sorular geliyor. Şimdi demiş ki Thomson demiş pozitif küre içerisindeki hangi taneciklerin nasıl dağıldığını belirtmiştir. He, şimdi Thomson artık yükleri bulmuştu biliyorsun ki. Atom artık artı yüklü bir pozitif küre. İçerisinde elektronlar ne yapıyordu böyle? Eksi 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 şeklinde. Nasıl ki bir kek içerisinde üzümler böyle homojen dağılır. İşte buradaki elektronlar da ne yapar? Elektronlar da burada homojen olarak dağılır diye der. İşte olay bu. Demek ki elektronların içerisinde, atomun içerisinde homojen dağıldığını biz burada belirtebiliriz Thomson'a göre. Tabii ki bu günümüzde geçerli değil ama Thomson'a göre üzümlü kek modelini biz böyle yorumlayabiliriz. Peki devam edelim. Thomson diyor atomun kütlesinin neden pozitif yüklü kütlelerin toplamına eşit olduğunu söylemiştir. Evet şimdi Thomson'a göre aslında bir protonlar vardı, bir de elektronlar vardı. Acaba niye toplam kütle protona ait demiştir? Çünkü elektron çok çok küçük kütleye sahip. Yani elektron sanki sıfır kütleye sahip gibi bir şey. Elektronun kütlesinin, o zaman şöyle yazayım. Elektronun kütlesinin çok küçük olması diyebiliriz. Evet, daha sonra zaten bir de ne buluyorlar? Protonun kütlesine eşdeğer bir tanecik nötronların da olduğunu buluyorlar ve biz aslında atomun kütlesini proton ve nötronların toplamı olarak kabul ediyoruz. Ama tabii ki elektronun kütlesi çok çok küçük. Hatta bak şöyle bir şey söyleyeyim. Protonun kütlesini yaklaşık olarak biz bir A K B dersek nötronun kütlesi de yaklaşık olarak o da bir A K B'dir. Ama elektronun kütlesi nedir biliyor musunuz? Elektronun kütlesi de şudur. bir A K B'yi, bir atomik kütle birimini bin sekiz yüz kırka böldüğümüz zaman elde ettiğimiz değerdir. Bu da yaklaşık olarak sıfır oluyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü şöyle arkadaşlar.
A K B dediğimiz şey şu. bir A K B dediğimiz şey arkadaşlar bir gramın aslında altı nokta sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçe bölündüğünde elde ettiğimiz değer oluyor. Zaten bir gram ne kadar küçüktür? bir gramın şu büyük sayıya böldüğümüzde elde ettiğimiz değer A K B olmuş oluyor. İşte proton ve nötronu biz A K B olarak, e, kabul ediyoruz ki elektronun kütlesi bu A K B'nin de iki binde biri yaklaşık, yani bin sekiz yüz kırkta biri. O yüzden biz elektronun kütlesini çok çok küçük saydığımız için, elektronun kütlesini çok küçük bildiğimiz için atomun, e, kütlesini oluşturan parçacığı Thomson da zaten nötronu bilmediği için ne yaptı? Proton olarak kabul etti. Devam edelim bakalım. Günümüzden diyor Thomson atom teorisine baktığımız zaman yukarıdakilerin hangisiyle çelişmektedir diye sormuş. Hadi bakalım inceleyelim şimdi. Şimdi pozitif yüklü taneciklerin çekirdekte küçük bir hacimde toplanması. Şimdi çekirdek var mıydı Thomson'da? Yoktu. İşte bu çekiş, e, çelişir. Günümüzde biz ne yapıyoruz zaten? Çekirdekte olduğunu biliyoruz protonların. O yüzden bu evet bu çekişecek. Bunu biz bir olarak alacağız. Devam edelim bakalım. Atomun büyük bir kısmının boşluklu yapıda olması. Evet, atomun boşluklu yapısını da bilmiyor Thomson. Onu daha sonra bir ne yaptık? Rutherford'la öğrenmiş olduk. O zaman iki de tabii ki çelişecektir. Devam edelim. Atomdaki pozitif yük sayısının negatif yük sayısına eşit oldu. Hayır, bu çelişmez. Çünkü neden? Thomson da bunu söylemişti. Atomlar nötrdü. Artı yük kadar eksi yükler atomda homojen dağılmış demişti. O yüzden bu çelişmez. Cevap da burada bir iki olur. Geldim şimdi hocanın anlatsın üçten sonraki şimdi sıra sendeki üç bölümüne. Evet, Rutherford anlatmıştık. Bakalım şimdi ne diyor? Rutherford yapmış olduğu alfa saçılma deneyinde alfa taneciklerinin bir kısmının altın levhayı geçtiğini gözlemlemiştir. Bu gözlem sonucunda atomun nasıl bir yapıda olduğunu ileri sürebiliyor. Şimdi bak şöyle ki bak şöyle biz buradan ışın gönderiyoruz. Bu ışınlar buradan çok rahat bir şekilde geçebiliyor değil mi? Bu neyi bize ifade ediyor? İşte atomun boşluklu bir yapıya sahip olduğunu gösteriyor. Ama tamamı geçemediği için, değil mi? Bir kısmı geri döndüğü için aslında burada merkez var. Buradaki artı yüklerde, yani atom içindeki artı yüklerde merkezde toplandığını anlıyoruz. O zaman biz burada şunu anlıyoruz. Bir, tabii ki burada aslında atomun boşluklu bir yapıya sahip olduğunu anlıyoruz. İki, aslında neyi anlıyoruz? Çekirdeğin varlığını anlıyoruz ve çekirdek içerisinde zaten kim vardır? Protonlar da çekirdekte bulunur diyoruz. Evet, çekirdekte proton bulunur diyelim. Tamam, çekirdek ve proton bulunur diyebiliriz. Pekala, bunu böyle gördükten sonra devam edelim. Rutherford Thomson atom modelindeki hangi varsayımı çürütmüştür? Bir kere Thomson'a göre çekirdek yoktu. Evet, çekirdek varsayımını çürütmüştür. Yani böyle ne demişti? Artı ve eksi yükler homojen dağılmış demişti ama böyle bir homojen dağılımı yoktur. O zaman burada aslında şu var. Hani burada bir e, artı ve eksi yükler aslında ne yapmıyor? Homojen dağılmıyor. Evet, onu bu şekilde söyleyebiliriz. Evet, ne vardı diye bakarsak aslında e, bizim burada bir tane merkezimiz var. Merkezde çekirdek var. Artı yük burada. Etrafında da elektronlar artı yükü nötrleyecek şekilde o merkezin etrafında dağılmışlardır diyor. Evet, bunu bu şekilde söylemişti. Evet, devam edelim bakalım. Ne demiş burada baktığımız zaman? Günümüzden Rutherford atom teorisine baktığımız zaman yukarıdakilerin hangisi çelişmektedir diye sormuş.
Çelişmemektedir. Bak özür dilerim, çelişmemektedir demiş. Ne demiş? Pozitif yüklerin tümünün çekirdek denilen küçük bir bölgede toplandığı. Evet doğru. Bu Rutherford'la çelişmez zaten. O yüzden bunu biz alacağız. Bir alınacak. Evet devam ediyoruz. İkinci ne demiş? Atomun büyük bir kısmının boşluklu yapıya sahip olduğu ki zaten bunu Rutherford bize söylemişti. Biz de günümüzde bunu kullanıyoruz. O yüzden ikiyi de burada tabii ki alacağım. Üçüncü de diyor ki atomdaki elektron sayısının çekirdeklik proton sayısına eşit olduğu. Neden çelişsin ki? Günümüzde zaten bu şekilde. Zaten bunu Rutherford da bu şekilde söylemişti. Hatta Thomson'dan almış olduğu bilgiyi kullandı. Doğru kabul etti. O yüzden burada bir iki üç ifadesinin hiçbiri de e, çelişmez. Süper. Evet devam ediyoruz. Geldik şimdi dördüncü bölümde Bohr atom modeli ile ilgili çalışmalarımıza. Şimdi diyor ki burada Bohr diyor hidrojen, helyum, işte lityum, berilyum gibi taneciklerin hangisinin diyor açıklama diyor yetersiz kalmıştır. Şimdi hatırlayalım. Bohr ne yapıyor? Tek elektronlu tanecikleri aslında ispatlamıştır. Evet onu böyle şöyle yazayım, tamam mı? Şimdi ee, bunu böyle yazdıktan sonra arkadaşlar şimdi Bohr bak hidrojen bir. Evet burada herhangi bir sıkıntı var mı? Bak bir atom proton sayısı bir. Nötr zaten elektron sayısı bir. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Bunu ispatlamıştır. Peki geldik şimdi helyuma. Helyum proton sayısı iki ama nötrken elektron sayısı da iki geliyor. Hayır bu olmaz. İşte bu da ispatlayamaz. Helyumu ispatlayamaz. Çünkü görüyorsunuz ki iki tane elektronu var. Evet bir tane elektron verseydi olurdu. Peki lityuma bakalım. Lityum proton sayısı üç süper. Ama artı iki yüklü iyonun elektron sayısı bir. Dolayısıyla evet bunu ispatlamıştır. Herhangi bir sıkıntı yok. Peki berilyuma bakalım. Berilyumun proton sayısı dörttür. Artı iki yüklü olunca elektron sayısı iki olur. Elektron sayısı iki olduğu için de hayır bunu da Bohr ispatlayamaz. Hangisini yetersiz kalmıştır? Bakın helyumu ve berilyum artı iki de yetersiz kalmıştır deriz. Peki ne diyor şimdi? Uyarılmış bir atomun ışıma yaparak temel hale geçmesine biz aslında ne deriz? Şimdi bak burada şöyle bir şey var aslında hatırla. Bizim bir tane çekirdeğimiz vardı değil mi? Artı yüklü çekirdek var. Etrafında dairesel yörüngeler var. N eşittir birinci yörünge, N eşittir ikinci yörünge, N eşittir üçüncü yörünge gibi yörüngeler var. Bunların enerjileri zaten var, tamam mı? Elektron nerede bulunmak ister? Elektron N eşittir birinci olan yerde bulunmak ister. Yani elektron burada bulunmak ister. Şu an temel haldeyiz. Ama dışarıdan bir enerji gelirse, evet enerji gelirse hop aldı. Bu enerjiyi alır. Biz bunu absorpsiyon diyoruz. Ya da işte arkadaşlar soğurma diyoruz. Ne yapar? Aldığı enerjiye göre elektron işte ikinci katmana gidebilir. Daha fazla enerji alsaydı buraya gelirdi falan filan. Tamam mı? Çok fazla enerji alsa daha da yüksek katmanlara gidebilir. Yani sonuçta üç katman yok. Daha fazla katmanlar da var bu arada dairesel. Peki aldı enerjiyi diyelim ki üçüncü katmana geldi. Elektron buraya geldi ya. Ama burada huzursuz. Neden? Enerjisi fazla. Ne yapacak? Fazla enerjisini dışarı vererek enerjiyi bu sefer dışarı vererek hop geri gelmek isteyecek. Ya buraya gelecek ya da buraya temel hale gelecek. Yani artık ne kadar enerji verebilirse. İşte dışarı doğru enerji vermesine biz ne diyoruz? Temel hale geçmesine biz Emisyon diyoruz. Emisyon yaparak aslında enerji yayarak aslında temel hale geçer. Bu olay bu. Peki devam edelim. Şimdi bir atomun temel haliyle uyarılmış hali karşılaştırıldığında hangisinin enerjisi daha fazladır? Tabii ki uyarılmış halin enerjisi, yani şöyle diyelim, uyarılmışın enerjisi temel halden daha fazla. Enerji olarak bakarsak U dediğimiz uyarılmış hal oluyor. Enerji olarak bakarsak tabii ki uyarılmış halin enerjisi temel halden daha fazladır diyoruz. Peki hangisi daha kararlıdır? Kararlılığa bakarsak enerjisinin düşük olanı daha kararlı olacağına göre temel halinin kararlılığı uyarılmıştan daha büyüktür diyebiliyoruz. Geldim şimdi hocan anlatsın beşte ne yaptık biz burada? Sorular çözdük. Atomla ilgili, atom altı parçacıklarla ilgili hesaplamalar yapmıştık. Hadi bakalım, bakalım olayımız ne? Şimdi elimizde görüyorsunuz ki oksijen var. Şöyle biraz daha büyütürsem daha iyi göreceksiniz herhalde. Evet, oksit var. Oksijenin görüyorsunuz ki eksi iki yüklü bir tanecik, eksi iki yüklü bir iyonumuz var. Ve burada proton sayısı sekiz. Evet. Bak proton sayısı sekiz. Kütle numarası on altı. E bak burası proton sayısı. Kütle numarası on altı ise o zaman bunun nötron sayısı kaçtır? sekizdir. Bak şurası benim zaten nötron sayısı. Ben bunu nötron olarak yazayım. Peki şimdi bak görüyor musunuz? Burası eksi iki yükü. Proton sayısı da sekiz. Şimdi ben bununla bunu toplarsam buraya geleceğim ya. O zaman bak şimdi o zaman bu durumda hani eksi iki ile neyi toplarsam sekize gelirim? E tabii ki on değil mi? He bak onla. Demek ki bunun elektron sayısı kaçtır? ondur. Yani bu oksijenin normal temel halde proton sayısı sekiz iken elektron sayısı sekizmiş. Nötrmüş. E bu iki elektron alınca bu elektron sayısını on yaptı. Elektron aldığı için de yükü de eksi iki oldu. İşte olay bu. Geldim ikinci olaya. Şimdi kalsiyum artı iki on sekiz iyonunun demiş. Nötron sayısı yirmi olduğuna göre kütle numarası kaçtır? Süper. Şimdi bakalım. Kalsiyum artı iki iyonunun e, elektron sayısını vermiş buraya. on sekiz olarak vermiş. E bu durumda bak şimdi iyonun yükü belli. Elektron sayısı belli. Toplarsam ikisini ne olur? Buraya proton sayısını yirmi olarak yazar mıyım? Evet doğru, yirmi olarak bunu yazarım. Bak proton sayısı yirmi geldi. Bak bunu hemen yazabiliriz. Ne yapıyorum çünkü? Buradaki iyon yüküyle elektron sayısını toplayarak proton sayısını buluyorum. Bir şey daha söylemiş. Nötron sayısı yirmi demiş. E nötron sayısı neresi? Nötron sayısı burası zaten. Bana sorduğu şey kütle numarası. E zaten protonunla nötron sayısının toplamı kütle numarasıydı. O zaman yirmi artı yirmiden bizim buradaki nötron sayımız ne olur? kırk olmuş olur. Peki hallettik. Geldim şimdi üçüncü sorumuza. Diyor ki skandiyum artı bir e, iyonu var görüyorsunuz ki. Nötron sayısı proton sayısının üç fazlaysa elektron sayısı kaçtır? Şimdi skandiyum bak artı demek artı bir demektir görüyorsunuz ki. Şimdi biz burada nötron sayısı proton sayısı üç fazla ya. Şöyle bir şey yapalım. Ben buradaki proton sayısını A diyeyim. Nötron sayısı o zaman ne olur? A artı üç olur mu? Süper. Ve bunun kütle numarası kırk beş. E zaten kütle numarası demek aslında proton sayısı ile nötron sayısının toplamı kadardır. Yani burada A artı A ile A artı üç toplarsak bak burası proton sayısı, burası nötron sayısı görüyorsunuz ki. Toplarsak kütle numarasına geliyor ki kütle numarası ne geliyor buraya görüyorsun? kırk beş. O zaman iki A Eşittir e, kırk iki. A da buradan ne gelir? yirmi bir gelir. İşte A yirmi bir. Yani skandiyuma baktığımız zaman proton sayısı yirmi bir. Peki bak artı bir yüklüymüş zaten bu. E o zaman şurası ne olur? Artı bir ile neyi toplarsam yirmi bire gelirim? E tabii ki yirmiyi. Demek ki bu taneciğin yirmi tane neyi var? Elektronu var. Devam edelim bakalım. Çinko altmış beş. Bak hemen yazıyorum. Z N altmış beş. Yükü de neymiş görüyorsunuz ki artı iki. Böyle bir iyonumuz var. Nötron sayısı proton sayısından beş fazla diyor. Deminki soruya çok benzeyen. Hadi bakalım hemen yapalım. Şimdi nötron sayısını ve proton sayısını bir de beş fazla diyor ya. O zaman proton sayısına x diyelim. O zaman nötron sayısı x artı beş olsun, tamam mı? O zaman bak ne olur? Proton sayısı x, nötron sayısı x artı beş toplarsam altmış beşe gelecek değil mi? O zaman x artı x artı beş eşittir altmış beş olursa, evet iki x eşittir buradan altmış. X de buradan ne gelir? otuz gelir. Yani bizim burada elimizde çinko var. Çinkonun proton sayısı otuz. Peki nötron sayısı otuz beş. Toplarsak zaten bak ne gelir? altmış beşe gelir ki uygun. Bak yükseltgen basamağı yükü. Bak yükseltgen basamak demek yükü demektir. Artı ikiymiş. Pekala artı iki ile ben neyi toplarsam otuza gelirim? Tabii ki yirmi sekiz dediğini duyar gibiyim. Demek ki bunun da elektron sayısı ne oluyor? yirmi sekiz oluyor. Devam edelim. S O üç molekülündeki toplam elektron sayısı kaçtır? Bak şimdi bu bir molekül. Yani yüksüz. Bir tane kükürtten oluşuyor. üç tane oksijen var görüyorsunuz ki. Bak böyle bir şey yapalım. Bunun yükü sıfır. Şöyle parantez içerisinde alayım sıfır. Bu şu demek aslında. Bunun proton sayısıyla elektron sayısı birbirine eşit demektir. Tamam mı? Peki ne kadar bunun elektronu var diye sormuş. O zaman protona bakalım. Bak kükürtte on altı proton var. Oksijende sekiz tane proton var. Şimdi ama yalnız üç tane oksijen var bizim elimizde. Bir tane kükürt var. Yani on altı kükürtten geliyor. Artı üç tane de sekizden gelir. Toplam kırk gelmez mi? Evet, kırk bunun proton sayısı. E, yükü de zaten sıfır olduğuna göre o zaman hani sıfırla neyi toplarsam kırka gelecek? Tabii ki kırkı toplayacağız. İşte elektron sayısı ne olur? kırkı bulduk. Devam edelim. Bak burada bu sefer iyon vermiş. Nitrat. Peki bu sence anyon mu katyon mu? Hocam diyorsun muhtemelen eksi yüklü olduğu için bu bir anyondur değil mi? Zehra. Evet hatırlıyorsun ya Elif. Bunu bu şekilde söylemiştik değil mi Mehmet? Pekala şimdi nitrat. Nitrata baktığımız zaman yükseltgen basamağı eksi bir. Bak parantez içerisinde alayım, eksi bir olarak yazayım mı? Çat yazdım. Şimdi toplam ne kadar proton var? Çünkü bize toplam kaç elektron var diye soruyor. Önce proton sayısını bulabiliriz. Bak azot bir tane, oksijen ama üç tane. Bak azotun proton sayısı yedi. O zaman yedi tane azottan gelir. üç tane de oksijen var ama üç çarpı oksijen yani sekiz diyeceğiz. Oksijen sekiz ya, sekiz proton sağlıyor. O zaman buradan ne gelir? otuz bir mi gelir? Evet bak kütle numarasından e, düzeltiyorum. Proton sayısı bunun otuz bir. E pekala bak yükseltgen basamağı da eksi bir ya. Eksi bir ile ben neyi toplarsam otuz bire gelirim? Tabii ki otuz iki. Evet işte elektron sayımız da otuz iki olur. Bunu böyle görmüş olduk. Peki devam edelim bakalım. Diğer soruda ne göreceğiz? Şunu bir sileyim de evet arkadaşlar. Diğer soruya bakalım. Şimdi kalsiyum artı iki görüyorsunuz var. Bir de fosfor eksi üç var. Buna elektron sayısı eşitse fosfor atomunun proton sayısı kaçtır diye sormuş. Şimdi çok güzel. Şimdi kalsiyum artı iki. Bak artı iki yüklü bir iyonumuz var. Bu arada bu artı olunca katyon olur tabii ki. İyonlardan katyon haline gelir.
Ve yirmi proton sayısına sahipse e, yirmiye gelmek için artı iki ile ben neyi toplarsam yirmi yaparım? on sekiz değil mi? Demek ki bunun on sekiz tane elektronu vardır diyoruz. Peki fosfor eksi üç, evet. E, bunun on sekiz elektronu varsa on sekiz ile eksi üçü toplarsam benim proton sayım ne oluyor tabii ki? on beş. Yani buradaki fosforun atom olarak baktığım zaman on beş tane e, protonu vardır diyoruz. Pekala, güzel. Geldim şimdi nikel artı ikiye. Nikel artı iki iyonunun elektron sayısıyla demir artı üç iyonunun atom numarası eşitse buna göre demir artı üç iyonunun elektron sayısı kaçtır diye sormuş. Süper. Şimdi bakalım. Nikel artı iki. Yazıyorum. Şimdi nikelin yirmi sekiz tane protonu var. Peki yirmi sekize gelmek için artı iki ile neyi toplamam lazım? Tabii ki yirmi altıyı toplamam lazım. Bak yirmi altı benim burada elektron sayım değil mi? Gördük. Peki şimdi demire geldik. Demir artı üç mü? Demir artı üç ise e, tabii ki bak şimdi burada diyor ki elektron sayısı birbirine diyor ki bak şimdi bunun diyor elektron sayısı diyor. Bunun diyor e, atom numarasını eşit diyor. Yani yirmi altı bunun atom numarası. Yani demirin o zaman yirmi altı o zaman ne olur? Proton sayısı oluyor. Evet. Pekala. yirmi altı bizim proton sayımız. Bana buradaki elektron sayısını sormuş. Ben üç ile neyi toplarsam yirmi altıya gelirim? E tabii ki yirmi üç. O zaman cevap da burada ne gelir? yirmi üç gelmiş olur. Demek ki yirmi üç bizim buradaki elektron sayımız demir artı üç iyonu için. Peki bunu da hallettik. Sonra ne yaptık? Biliyorsun ki izoelektronik, izotop gibi kavramları anlattık ve şimdi geldik sıra sende altıya. Evet. Bakır altmış beş yirmi dokuz atomuyla bakır artı iki altmış üç iyonu izotop olduğuna göre bakır altmış üç artı iki iyonun elektron sayısı kaçtır diye sormuş. Şimdi bakıra baktığımız zaman proton sayısı yirmi dokuz, kütle numarası altmış beş, aradaki farkımız ne oluyor? Tabii ki bakarsanız otuz altı mı geliyor? İşte otuz altı bunun nötron sayısı. Zaten izotop demek hatırlayalım neydi? Protonları aynı demek ve nötronları farklı demek. Nötronları farklı olunca zaten kütle numaraları da farklı geliyor protonları aynı olduğunda değil mi? Evet bak bunun zaten proton sayısı yirmi dokuz, yükü sıfır olduğu için de elektron sayısı proton sayısına eşit olur ve yirmi dokuz elektron sayısı gelir. Şimdi diğerine bakalım, bakır artı iki. He, bunlar birbirinin izotopu olduğu için dolayısıyla bak buranın proton sayısı yirmi dokuz olduğuna göre bu da yirmi dokuz olacak proton sayısı. Hemen ben buraya yirmi dokuzu yazabilirim. Benden ne soruyor? Bana sorduğu şey bu iyonun elektron sayısı zaten. E zaten proton sayısı belli. Artı iki yüklü olursa da e ne olur bu durumda? Bunun elektron sayısı da yirmi yedi. Çünkü yirmi yedi ile ben ikiyi toplarsam yirmi dokuza gelmiş olurum. Demek ki bu vatandaş yirmi yedi elektrona sahip. Devam ediyoruz bakalım, şimdi ikideyiz. Nötron sayısı yedi demiş ve azot eksi üç iyonu var görüyorsunuz ki. Bununla karbon atomu izobar olduğuna göre karbonun nötron sayısı kaçtır diye sormuş. Özellikle şimdi izobarın altını çizdim fark ediyorsanız. İzobar demek ne demektir? Kütle numaraları aynı olacaktır ama tabii ki protonları ve nötronları farklı gelecektir. Bak bunu böyle yazdım. Şimdi elinde ne var? Azot var. Eksi üç yüklü bir iyonumuz var.
Bunun elektron sayısı onmuş. Ben burada elektron sayısıyla iyon yükünü toplarsam ne olur? Bak eksi üç ile onu toplarsam biz burada proton sayımız yedi gelir. İşte görüyorsunuz ki proton sayımız yedi. Peki bunun nötron sayısı zaten kaç geliyormuş? yedi geliyormuş. Bak buraya da size yedi geliyorsunuz ki. yedi ile yediyi toplarsak on dört. İşte bunun kütle numarası on dört. Şimdi bak diyor ki bu karbon altı atomu var bir tane. Bu karbon altı ile bu azot eksi üç izobar. Yani kütle numaraları aynı. E bunun kütle numarası on dört olduğuna göre demek ki karbonun da o zaman kütle numarası on dört olmak zorunda. Bak burası kütle numarası on dört. Proton sayısı altı. Aradaki farkımız sekizimiz ne olur bizim burada? Nötron sayımız olur. İşte nötronu biz bu şekilde bulduk. Peki devam edelim şimdi. Diyor ki izoelektronik tanecikler için yukarıdakilerin hangisi aynı olamaz demiş. Şimdi düşünelim bakalım. İzoelektronik demek ne demektir? Bak izo. İzoelektronik. Bir kere izoelektronik demek arkadaşlar proton sayılarının farklı olması lazım. Evet. Ve elektron sayıları ve elektron dizilimleri aynı olması lazım. Tamam mı? Bir kere bunlar kesinlikle proton sayılarının bir kere aynı olma ihtimali yok. Elektron sayısının da aynı olması lazım zaten. İyon yükleri acaba aynı olabilir mi? Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Bak burada mesela farklı taneciklerden bahsediyoruz. Bir kere bak proton sayısı farklı, elektron sayıları ve elektron diziliminin aynı olması lazım. Şimdi mesela farklı tanecik olacak ya proton sayısı. Atıyorum ki sodyum on bir. Tamam mı? Sodyum on bir. Bir tane elektron versin. Artı bir yüklü iyon olsun ve elektron sayısı on olsun. Şimdi neona bakalım. Neon da on tane protona sahip, on da elektrona sahiptir. Tamam mı? Bir de şey olsun bak. E, kükürt, e, kükürt değil de kim olsun? Oksijen olsun mesela. Oksijenin proton sayısı sekiz. Eksi iki yüklü iyonun da elektron sayısı on olsun. Şimdi bakarsanız bunların içinde proton sayıları bir kere farklı görüyorsunuz ki değil mi? Elektron sayıları aynı. Evet, on, on, on. Dolayısıyla bunların izoelektronik olduğunu anlarız. Ama hiçbir zaman şöyle bir şey olabilir mi? İyon yükleri aynı gelebilir mi? İyon yükleri aynı gelemez. Çünkü proton sayıları farklı geldiği için zaten bak şimdi iyon yüküyle biz elektron sayısını topladığımız zaman proton sayısına geliyoruz ya. E, proton sayıları zaten farklı. Elektron sayıları aynı gelmesi için biz iyon yüklerini nasıl aynı yapalım? Öyle bir şey ihtimal yok. Yani birisi artı bir olur, birisi yüksüz olur. Bak burada mesela neon yüksüzdür mesela. Burada eksi iki olur. Mesela alüminyum mesela artı üç yüklü bir iyonu olsun. on üç proton olursa bunda mesela elektron sayısı on olur gibi gibi. Bunların iyon yükleri her zaman ne olmak zorunda? Farklı olmak zorunda. Dolayısıyla hangisi aynı olamaz? Burada bir ve iki aynı olamaz diyoruz. Güzel soru. Geldim şimdi dörde. Bak şimdi ne demiş? Yukarıdaki taneciklerin hangisinin kimyasal özelliği aynı olamaz demiş. Kimyasal özelliğin aynı olabilmesi için ne olması lazım diye düşünelim. Kimyasal özelliğin aynı olabilmesi için proton sayılarıyla beraber elektron sayılarının aynı olması lazım. Şimdi bak diyor ki izotop iyonlar diyor. İyon demiş. Bak şimdi şöyle ki. Yani şöyle e, izotop demek proton sayıları aynı. E, tabii ki e, kütle numaraları farklı olacak. Mesela klor on yedi protona sahiptir. Tamam, klorun iki tane yapısı olsun on yedi.
Şimdi birisinin on sekiz nötronu olsun, diğerinde yirmi nötronu olsun. E, dolayısıyla e, buradakinin kütle numarası otuz beş olacaktır. Diğeri de otuz yedi olacaktır. Görüyor musunuz? Peki şimdi ben iyon yapalım bunları. İyon yaparsak bak burası mesela şunu olmadı. otuz yedi yapacaktık. Yanlış oldu. Şu otuz yedi olsun. E şimdi biz bunları iyon yapalım. Şimdi iyon yapınca atıyorum bunun yükü eksi bir olsun. Bunun yükü artı yedi olsun. Tamam mı? Şimdi bu durumda ne olur? Bak buradakinin elektron sayısı aslında eksi bir yükü var ya. on yedide protonu var. O zaman buradakinin elektron sayısı on sekiz iken diğerinin ne olur bakarsak on yedi protonu var. Artı yedi olursa da bunun elektron sayısı ona gelir mi? Şimdi sence bunların kimyasal özellikleri aynı mı? Şimdi kimyasal özelliğin aynı olabilmesi için proton sayıları aynı olacak, elektron sayıları da aynı olacak. Bak görüyorsunuz ki proton sayıları eşit ama birisinin on sekiz, diğeri on. Dolayısıyla izotop iyonlarının tabii ki kimyasal özellikleri aynı olamaz. Ha, izotop atom deseydi, şöyle olsaydı bak şimdi, klor atom olsaydı, atom yani yüksüz olsaydı on yedi protonu varken on yedi elektron olurdu. on yedi protonu varken on yedi elektron olurdu. Zaten nötron sayıları bizi hiç bağlamıyor. on sekize otuz beş. Burası da işte yirmiye otuz yedi. Dolayısıyla bunların kimyasal özellikleri aynı gelirdi. Ama bize izotop iyonlar dediği için bunların kimyasal özellikleri aynı olamaz. İzoelektronik demek zaten proton sayısının farklı olması demek. Proton sayısı farklı, elektron sayıları aynı. Proton sayısı farklı gelince zaten kimyasal özellik aynı olamaz. İzobar deyince proton sayısı ve nötron sayıları farklı, kim, e, kütle numarası aynı. Zaten proton sayısı farklı gelince kimyasal özelliklerin aynı olma ihtimali yok. Dolayısıyla buradaki cevabımız bir, iki ve üç geldi. Hiçbiri de aynı olamaz kimyasal özellikler bakımından. Tamam mı? Geldik şimdi son sorumuza galiba burada. Görüyorsunuz elimizde bir tane grafik var ve X, Y, Z, T buradaki proton ve nötronları verilmiş. Buna göre izoton, izobar ve izotop atomlarının varsa belirtiniz diye sormuş. Şimdi yazalım isterseniz. X yazıyorum. X'in proton sayısına bakarsam on yedi, evet, ve nötron sayısı da ne olmuş? yirmi gelmiş. O zaman toplam, bak atom bunlar zaten. E, bu durumda elektron sayısı da burada on yedi olur ve toplam kütle numarası on yedi artı yirmiden otuz yedi kütle numarasına gelmiş olduk. X'i hallettik. Peki hemen ben ne yapayım? Z'ye bakayım. on sekiz nötron, on altı burada proton. Hemen Z'ye baktığımız zaman on altı protonu var. on sekiz nötronu var. Toplarsak otuz dört geliyor galiba. E, yüksüz zaten. O yüzden bu da on altı elektron olduğunu görebiliyoruz. Peki devam edelim. Y'ye bakalım. Y'de ne gördüm? Bak on sekiz tane nötronu var Y'nin de ve on yedi tane protonu var. Evet, süper. O yüzden on sekiz artı on yediden otuz beş kütle numarasına gelir. Yüksüz ve buradaki elektron sayısı da on yedi geldi. Devam edelim bakalım. Diğeri kim? T. T'ye baktığımız zaman onu da şöyle gri ile göstereyim. on dokuz nötron, on sekiz proton. T'ye baktığım zaman şunu yazayım. Evet. on dokuz burada, e, nötron varmış. on sekizde burada, e, proton varmış. Toplarsak otuz yedi gelir. Yüksüzken zaten on sekizde bizim neyimiz olur burada? Elektron sayımız oldu. Şimdi buraya baktığımız zaman izotop. İzotop demek proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı demektir. Var mı hiç öyle bir şey? Bakıyorum var mı? Evet var. Bak Y ile aslında X'e bakarsak proton sayıları aynı ama nötronları farklı gelen, evet. O zaman demek ki burada X ve Y'yi izotop olarak değerlendiririz. Süper.
Peki diyelim e, izotona. İzoton bak son harfi N ile bitiyor. Nötron sayısı aynı. Var mı nötron sayısı aynı olan? Evet, on sekiz nötron, on sekiz nötron. Evet ve protonları da on yedi on altı. Evet, protonları farklı. Nötronları aynı. Kütle numaraları farklı. O yüzden burada Y ve Z'nin de biz izoton olduğunu anlıyoruz. Peki izobar. Kütle numaraları aynı olan var mı diye bakıyorum. Evet bak ne var burada görüyor musunuz? otuz yedi X ve otuz yedi T. Protonları on sekize on yedi. Evet, nötronları da farklı ama kütle numaraları aynı. O zaman bu durumda X ve T'nin de biz aslında izobar, kütle numaraları aynı, protonları farklı olduğunu anladık. Evet, bu şekilde ne yaptık şimdi arkadaşlar? Bu sıra sendeyi hallettik. Şimdi sayfa kaçtayız? Sayfa arkadaşlar otuz altı, otuz dörtteyiz pardon. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bu dersimizi bitiriyoruz. Sayfa otuz dört, otuz beş hemen bakalım arkadaşlar. Kaç tane testimiz var? üç tane testimiz var biliyorsunuz ki. Bu üç testi de ben zaten size çözeceğim. otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. Daha sonra zaten periyodik sisteme geçeceğiz yarın. Evet, şimdi bu dersimizi burada bitirdik. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Umarım verim alıyorsunuzdur kampımızdan. Hadi bakalım bir sonraki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.